Mangal mı yaptı yoksa? Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Eve mangalcı ve çalışanlarını çağırmış ya. Bir restoranın şefi mi? Ocakbaşı sahibi ve birkaç çalışanı mangal yapmaya <laughs> eve çağırmış.
Fiko.
Harika bir insan. Mangal tutkunu.
Fiko'dan bahsediyorsun.
Evet. Demet Hanım'ın hayatta en sevdiği ve karantinada en sevdiği iki şeyden bahsetmek isterim. Günde 2 saat kitap okumak ve mangal. Gerçekten de bu korelasyon hayatın her alanında iç içedir zaten.
Bugün kraliçe bir açıklama yaptı.
Seda Sayan. Ha pardon. Kraliçemiz de bu yayın için benimle anlaşarak aynı tonları tercih etmiş. Teşekkürler kraliçemiz.
Biz bugün üçümüz Zoom'daydık ve aynı tonları giydik kraliçeyle. Kraliçe de özet olarak dedi ki ben de teyze gibi oturuyorum işte, yapacak bir şey yok.
Bartu, yakın gibi arkadaşın dün estetik açıklamasıyla bazı gündemlere damgasını vuran İrem Hanım bir açıklamada bulunmuş. Demiş ki mangal başında, pardon, ne?
Kanat
Mavi tiklileri karıştırdığım için maalesef kaybettim mesajı.
<laughs> kanat çekti canım yazmış.
Doğru.
Kendisinin hakkında dün atıp tutmuştuk. İstersen bugün bir canlı yayında ne oldu ne özür dilerim.
Özür dile. İstiyorsan özür dile.
<laughs>
Çünkü dün kendisi hakkında ileri geri konuşmaların olduğunu hatırlıyorum Bartu.
Görüntülüyorum. Sen
Hatırladığımı görüntülüyorum.
İbrahim Selim'in programında o soruları sen yazmışsın galiba. İrem Sıkı köşeye sıkıştıran birkaç sorun olmuş. Sorun olmuş.
Benim hiç kimseyle bir sorunum olmadığını görüntülüyorum Bartu. Programımız tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Ekranların en çok talep gören ben dolgularım eridi demedim diyor.
İrem bak şöyle oturuyor Sivas'ta.
Gerçekten de öyle bir şey dememişti ya.
Öyle mi yazmış?
Hayır, İbrahim Selim'in programında öyle bir şey demiyor. Ama bilin bakalım nerede diyor. Kadraj Magazin.
Kadraj Magazin. Ha, Kadraj Magazin.
Kendisinin de muhtemelen çok yakından takip ettiği bir magazin olan Kadraj Magazin'de söylemiş böyle bir şey. Garip iddiası.
Ben de inanamıyorum, aşağıda manşet atıyorum ben de. <laughs>
Ben dolgularım eridi demedim.
Demedim, demedim. İrem, canlı yayına katılmak istersen J'ye yazabilirsin.
Resmen
İşte canlı.
İrem Sak demediğini bırakmadı sevgili izleyiciler. Ben dolgularım eridi demedim.
Demedim.
Evet.
3 kez burnunu yaptırmış. Ben dedim ki ikinci doktor en suçlu olandır bence.
Ben de dedim ki abisiyle çarpıştığını görüntüledim canlı yayında anlattığına göre. Feyyaz Yiğit gelsinden sonra İrem Sak gelsin diyenler lütfen J'lesin. Bartu da artık yoluna baksın diyelim.
<laughs> Bugün acı bir haber aldık aslında haber servisimiz.
Aa, evet. Hangisi?
<laughs> Posta gazetesi.
Aa, arkadaşlar merhaba. Günlerdir fakslarımızı kilitlediğiniz bu yayınlarda <clears throat> hep şunu söylüyorduk. Bartu Küçükçağlayan'ın var gibi günümüzde yok gibi kariyeri nedeniyle ne zaman gündeme gelecek, ne zaman bir yayında kendisi çarmıha gerilecek. Bugün Posta Gazetesi'nde çıkan bir haber büyük ustayı yıprattı. Bir Instagram hesabının anatomisi. Bartu Küçükçağlayan. Funda Duru'nun haberi ve köşe yazısı işte şöyleydi.
Kemerlerinizi bağlayın. Nokta küçük harf ya da bağlamayın. Rahat oturalım. Beraber konuşuyoruz gibi mi? Tamer Bey gibi mi okusam? Niye? Bu köşede gerçekten gazetecilerin de işi zor, evden haber yürütmeye çalışılmış. Kürklü görüntülüyorum kendimi.
Evet. Ben de kürklü görüntülüyorum ve kürke hayır diyorum Bartu.
Bu ev karantinası süreci en çok Instagram'a yaradı. Buradan Instagram'dan bahsedip bizim yayınımızdan hiç bahsetmemesi.
Funda Hanım belli ki şöyle bir yani gezmiş profiline.
Yapmış. Şovperest bir birey demiş benim için.
Şovperest bir birey nasıl diyebiliyor herhangi bir gazetede herhangi biri ya? Yani bu canlı yayına da alalım bari Funda Hanım'ı. O dille yazmış. Şovperest bir birey.
Aa, güzel ya.
Öncelikle sana bir birey demesi hoşuma gitti Bartu.
Benim de hoşuma gitti.
Sana renkli biri de demiş. Bu konu da hoşuma gitti.
Bir de şey diyor, Bartu da belli ki şovları seven şovperest bir birey. Oh, keşke geğirmeseydim.
Of, keşke gelmeseydin.
Marjinalim, aşırı umursamazım, altındaki minder yansa rahatımı bozmam abi havasında zorlama tripleri olsa da onu böyle kabul edeceğiz.
<laughs> Zorlama triplerini bir senin sesinden duyabilir miyiz Bartu, tırnak içindeki quote'u?
Tabii. Ya marjinalim ya. Ha, oyunculuk mu yapayım?
Evet, evet. Lütfen artık birazcık ekranlara dönelim.
Of, çok heyecanlandım Melikşah.
Hadi bakalım.
Evde oturmak zor biliyorsunuz. 2 saate aşkın süredir bu kitapları karıştırıyorum. Merhaba, ben geldim.
Marjinalim, aşırı umursamazım. Altımdaki minder yazsa değil yansa, pardon baştan alacağım hocam. Özür dilerim.
Lütfen buyurun.
Marjinalim, aşırı okuyamıyorum bile ben. Ne marjinalim ne aşırı umursamazım. Allah kahretsin ya. Altımdaki minder yazsa rahatımı bozmam abi, ne demek ya ben?
Altındaki minder yansa bir de.
Evet.
Ya bu şey gibi popomda ateş, yani de oturmayı seven bir popom var.
Neden benim durup dururken popomu görüntüledin?
Çünkü yani altındaki minder yansa umurunda olmadığı dile getirilmiş.
Ve şey bak, bir şey benden umduğu beklediği de bir şey var. Dur, neydi? Nüket Duru, Funda Duru Hanım'ın. Her sabah Tanrım, Tanrım, Tanrım. Her sabah Tanrım acilen sarı saatimi ve çorabımı bulmalıyım diye uyanmadığını umarak bu konuyu kapatıyorum. Tanrım, Tanrım diyorum ben. Acilen diyorum. Sarı saatim, zaten saatim ben niye bulayım uyanmışken? O saatim benim saatim kolumda yani.
Ya Funda Hanım ne kadar zor ya Posta Gazetesi'nin sayfalarını doldurmak. Siz de haklısınız. Çünkü bulmaca yazmadığınız için muhtemelen Posta Gazetesi'nin sayfalarını doldurmak zor olsa gerek. Keşke resimdeki ünlü yazıp geçseydiniz bu yazıyı yazmak yerine. Ama ya, az ünlü de yazabilirdiniz. O da kabulümüz.
<laughs> Başka yazılarına da bakalım mı ya? Yok.
Yok.
Tamam bak. Aa, bir tane.
Bence çok fazla yazısına bile baktık diye düşünüyorum. Yani açıkçası Funda Hanım yazılarını okuyacağıma Demet Akalın'ın ne yazdığını anlamaya çalışmayı tercih ederim.
Aslında bak bir şey değil mi? Seninle ilgili de bir şey yapmış ve bunu atlamışız.
Arkadaşlar ben Şokopop değilim.
Evet, okey.
Ve ben geldim. Öykü Baştaş demiş ki bir şey söyleyeceğim. Az önce kamu spotu videosu izledim de büyük ev mi çalıyor, ben mi yanılıyorum?
Evet, çalıyor.
Neydi çalıyor?
Arayan bulduk çalıyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı videosunda evde spor yapan Rıdvan Dilmen'in falan altında.
Neydi? Ne? Bunu bize ne zaman söyleyeceksin Bartu?
Ben aslında
Geldim.
her spor başka bir hikaye ve başka bir yolculuktur ama yine de böyle bir iki saat kitap alıp şöyle bir karıştırın diyorum.
Çok iyi. Teşekkür ediyoruz. Magazin servisimizden Öykü Baştaş'a buradan teşekkür ediyoruz gerçekten.
Sağ ol Öykü. Teşekkürler.
Kendisinin haberiydi.
Ya sonuçta gençlik ve spor. Yani yapılma, kitap oku.
İkisiyle de bir ilgin olduğunu görüntüleyemiyorum açıkçası.
<laughs>
Yani spor yapan gençliğin paralarını çarptığını biliyorum sadece konserlerin vasıtasıyla.
Teşekkür ederim. Posta gazetesindendiniz galiba.
Evet, Funda Duru ben. Ve sizin de marjinal olduğunuzu ve hayalperest ya da şovperest miydi? Evet.
Sohbet bir şey.
Arkadaşlar, milyonların izlediği canlı yayınımızda son 5714 kişiyle birlikteyiz şu dakikalarda. Ve gündemimiz tabii ki dop dolu biliyorsunuz ki. Bundan sonra canlı yayınlarımızda yepyeni bir bölüm var. Bu bölüm karantinada flört edebileceğiniz Instagram hesapları.
Vallahi.
Dev hizmetlerimizin ardı arkası kesilmiyor gördüğünüz gibi. Karantina sürecinde yalnız kalmış, flört edecek birini bulamamış yalnızlara dev hizmetimiz. Karantinada flört edebileceğiniz hesaplar. İlk hesabımız Hasan Deniz Yaran ya da Hasan Deniz Yaran adlı birey. Kendisi harika bir performansa imza atıyor. Hep birlikte görüntüleyelim.
Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir panda gidiyorum gündüz. Melikşah bunun neyini seçtin Allah aşkına ya? Devam edeceğim ki komik bir şey var mı bunun devamında?
Komiklik midir ya her şey?
Değil.
Arkadaşlar, Hasan Deniz Yaran Bey'in profilinde oldukça iddialı görseller sizi bekliyor.
Pardon.
Bu görsellerin başına da ne geliyor biliyor musunuz? Instagram biosu.
Ya
Gazeteci yazar olduğunu iddia eden Hasan Deniz Yaran'ı lütfen takip edin ve şansınızı deneyin arkadaşlar. Neden olmasın?
HD. Oha. Ve HD gerçekten çocuk.
Yani sen öyle diyorsan öyledir. Tabii ki senden iyi bilecek değilim Bartu.
Menajerine de ulaşabilirsiniz bu arada.
Yani isterseniz. Ben direkt kendisine ulaşmaya çalışmanızı öneririm.
Sen kendine ulaşmasını denemişsin ve becerememişsin gibi görüntülüyorum.
Yanlış görüntüledin Bartu. Pek çok görüntülendiğin ve yaptığın gibi.
Pardon. Bu köşemizin de galiba sonuna geldik. Sen sadece bunu bulup başka bir şey bulmamışsın. Flört
Bu köşemizde her gün yepyeni bir köşemiz olacak. Bartu, değerli Bartu. Dilersen burada sanırım seni şey çağırdı.
Biraz bugün benzediğin ölü ünlüler diyelim mi?
Değil mi? Bugün hangi ölü ünlüye benziyorum?
Bartu, bugün açıkçası rahmetle anmak istediğim için benzediğin bir ölü ünlü. Heath Ledger'ımız.
Ne alakam var benim Heath Ledger'la ya?
Bakar mısın?
Ve nerem benziyor?
Şuradaki şeridin benziyor Bartu. Benzet bakalım. Evet. Ha, içine çek orayı. Yanağını içine çek. Evet. Olabilir. Yok. Olmadı. Evet. Peki.
Joker oynayayım.
Yok. Bu şey değil mi ya? Jet Sosyete Gündüz?
<laughs> Biraz benzedi, doğru.
Evet. Heath Ledger yaşasaydı dün 41 yaşını doldurmuş olacaktı. Değerli Hasibe. Sana da tam up.
41 yaşında olacaktı ve
Senden 4 yaş küçük olacaktı yani.
büyük ihtimalle de Joker filmini o çekecekti ve Joaquin Phoenix de Oscar alamayacaktı herhalde. Ne diyorsun sinema reis?
Walking demek istediğini görüntüledim Bartu.
Aynen yani.
Hasibe 6000'lere gelmiş. Oldu bu iş diyor. Desteğin için teşekkürler Hasibe. Bartu'muzu yeniden ekranlara döndürmeye çalışıyoruz. Ne yapalım? Evden çekeceği bir internet dizisinde oynamadığı için evden çektiği bir internet canlı yayınında oynatıyoruz kendisini günümüzde.
<laughs> Kalkayım oynayayım istiyorsan bir de.
Hadi birazcık. Hasibe Hanım acaba müsaitse bir kendisiyle kısa bir konuştar mı ya?
Sen Hasibe ararsın yayından sonra Melikşah. Şu an programdayız.
Peki. Sen keşke girmeseydin Tospik Kaba cümlenin sonunda.
Yok estağfurullah. Ben geçen gün Hasibe'yle sosyal mesafemi koruyarak güzel bir muhabbet ettim.